Herkese merhabalar. Yeni bir kariyer planlama videosuna hoş geldiniz. Şimdi karşımızda yine öğrencim Ataberk Yalçın var. Ataberk hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Merhabalar. Ataberk'cim hangi üniversitede ve hangi bölümde okuyorsun? Önce onu söyleyelim.
Hocam ben Uşak Tıp'ta okuyorum. Tıp yani Uşak Tıp'ta okuyorum. Aynen.
Uşak Tıp'ta okuyorsun. Harika. Ataberk peki bu okula girdiğindeki sıralamanı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. 16.323.
16.223.
O 323 19.
Harika.
olarak girdim hocam.
19. olarak girdin. Harika. Peki Ataberk'cim Uşak Üniversitesi'ni tercih etmenin sebebi neydi?
Hocam şu şekilde yani İzmir'e yakınlığı bakımından seçtim ben. Bir de benim sıralamama tıp olarak yani Antep vardı, Erzurum vardı, Zonguldak vardı. Bunlara pek hakim değildim yani hocam. Bilmiyordum yani oraları. Bir Erzurum mantıklı gelmişti bana. Daha önce biz Arda bulunmuştuk. Erzurum ben beğeniyordum aslında. Ama yine de şimdi bir git gel desek yani bir de ben ilk hayatımdaki tecrübem yani tek başıma kalmak olarak. Yani bir eve dönmek istesem bir şey olsa ya da bir sıkıntım olsa kim nasıl gelecek?
Evet.
Orada tanıdığımız yok. O yüzden Uşak'ı tercih ettim. İzmir'e yakınmış çünkü. İzmir'e 2 saat mesafede. O bakımdan tercih ettim yani.
Evet, evet.
Tıp okumak için.
Evet, yani her türlü yakınlık anlamında avantajı var. Doğru söylüyorsun.
Ben İzmir'de okuyan birisi için mantıklı bir tercih bana göre.
Kesinlikle öyle, doğru. Ama tabii ki Türkiye'nin her yerinden tercih edilebilir bir üniversite bu. Hani sadece İzmir'e yakınlığı anlamında değil. O yüzden biraz üniversitenin imkanlarını anlatmanı istiyorum Ataberk. Yani mesela akademik kadro ve onlarla iletişim konusunda bir memnuniyetsizliğin falan var mı?
Hocam gördüğüm kadarıyla yani ben o başka okuyan arkadaşlarımla konuşuyorum. Bizim okul bana iyi geliyor. Çünkü hani çok kalabalık bir okul değil. İlk 3 sınıf için de hiçbir eksiklik yok yani okulda. Bir de sürekli tıp öğrencilerine yatırım yapıyorlar. Yeni, yeni laboratuvarlar falan filan yapılıyor. Yani bizim üstümüze bayağı düşüyorlar bence. Bir de hani fazla kalabalık olmamamızın iyi şeyi de mesela bizim Ege'de okuyan arkadaşlarımız falan filan var mesela. Diyor ki yani hocayı biz görmüyoruz falan filan diyor. Ama mesela biz her ders sonunda falan hocanın yanına gidip soru soruyoruz. Bizle ilgileniyorlar. Yani bayağı birebir ilgi var yani. WhatsApp'ları bile bizde var yani. Biz istediğimiz zaman soru soruyoruz, cevap alıyoruz. Güzel yani ben memnunum.
Çok çok güzel. Peki biraz kampüsün özelliklerinden bahsedebilir misin? Sadece tıp fakültesi öğrencileri mi var yoksa böyle karma bir kampüs mü?
Hocam kampüs bütün herkes beraber yani. Şehire 10 dakika uzaklıkta falan.
Hı hı.
Biraz İzmir'e doğru bir tarafta.
Evet.
Uşak.
Hocam hepsi bir arada bir kampüs var yani böyle her şey var. Kantin, mantin her şey var yani.
Evet, evet.
Tüm fakülteler, tıp fakültesi, eczacılık falan filan böyle.
Çok,
Sağlık bilimleri hepsi var.
evet. Hepsi bir arada.
Yani hepsi bütün halinde hep bir otobüs gidip geliyor zaten hocam, o bizim işimizi görüyor.
Çok güzel. Peki
Öyle yani güzel işimizi görüyor.
Uşak merkezde mi kalıyorsun yoksa yurtta mı kalıyorsun Ataberk?
Hocam ben yurtta denedim en başta. Ama bana gelmedi yurt yani. Yurt kolay değil, farklı bir şey yani.
Evet.
Ben şimdi eve çıktım. Atapark'ta eve çıktım hocam. Uşak merkez var. Bir de Atapark diye başka bir yer var. Ben Atapark'tayım. Güzel yani. Memnunum.
Güzel, çok güzel. Peki ev kiraları falan nasıl? Böyle hani çıkmak isteyenler için uygun.
Hocam uygun. Yani ben 2+1 Atapark dediğimiz yerde hocam Atapark böyle lüks kaçıyor yani mesela. Hani Bornova'nın el koçu gibi düşünün. Böyle en lüks oluyor. 2+1 700 TL kalıyorum yani.
Oo, çok güzel. Süper.
Çok uygun yani, bayağı uygun.
Süper, süper. Yani tam öğrenci için yani aslında.
Ya o zaman zaten bizim tıp okuyan arkadaşlarımız, benim arkadaşlarım falan filan çok memnunlar diyor yani ben tıp okuyorum, yani tıp okumak için çok mantıklı diyor. Hani çevrem mevrem falan filan çok fazla yok ama eğer sen işine bakacaksan yani okula gidip geleceksen çok cebinden fazla para çıkmadan böyle bu zor ekonomik zamanlarda bu işini halledersin yani.
Evet, evet. Evet. Doğru, çok güzel. Peki okulda böyle sosyal kulüpler, işte kişinin kendini geliştirebileceği imkan var mı Ataberk?
Hocam var yani bir kulüpler var da ben pek katılmadım bilmiyorum ama illaki bir şeyler yapıyorlardır. Yani geçen İlber Ortaylı falan filan gelmiş. Bizim o hocalar kendileri sunum hazırlıyor. Bize sunum hazırlatmaya çalışıyorlar falan filan. Yani var bir şeyler hocam yani üniversitede var yani.
Çok güzel. Peki yurt dışı bağlantılı imkanlar var mı? İşte Erasmus'a gidenler falan böyle.
Erasmus şeyi var bir tane. Bürosu var. Oraya gidip biz de Erasmus şey yapabiliyoruz. Ya okul biraz karama zaten böyle hani biraz daha İran, Irak tarafından gelen var ama var yani yabancı insanlarda.
Hı hı. Hı hı.
Bize de ben Erasmus yapmayı denemedim çünkü bizim daha yasak. 4-5-6'da var galiba.
Evet,
Ben deneyeceğim inşallah o zaman gelince. Ama yani gördüm Erasmus'un binasını gördüm.
süper, harika.
Öyle bir şey var yani.
Peki Ataberk, hani tıp fakültesini neden tercih ettin? Hani mühendislik değil de tıp fakültesi neden?
<laughs> Neden hocam? Hocam valla ben test çözüyordum hocam böyle. Hani etrafımda ailem, herkes tıp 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 tıp. Yani bir süre sonra insan şey oldu böyle. Dedim ki hani herhalde başarılı olmak için yani başarının anahtarı bu herhalde yani. Eğer sen tıp kazandıysan başarılıymışsın gibi oldu.
Hı hı.
En son hocam hani biraz da fark etmeye başlamıştım ben böyle ne olmak istiyorum, ne etmek istiyorum. Ama hani bu günümüz eğitiminde hatta bunu inşallah liseliler izliyorsa söyleyeyim. Yani biz artık böyle hani test çözmekten hani kafamızı kaldırıp ben ne olmak istiyorum? Yani ben ne istiyorum? Ben sayısal okuyorum ama sayısalın sonunda ne okuyacağım? Ya da belki sporla ilgileniyorum. Spor hani bu sporda ilerlemeli miyim? Bunu düşünmeden test çözüyorsun. Başarılı mısın, değil misin? Deneme, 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 deneme. Bu hoş değil hocam işte. Ben de o şekilde Çözdüm çözdüm. Sonra bir baktım tıp fakültesindeyim.
Evet.
Ama kendimi en son şöyle kandırmıştım hocam.
<chuckles>
Hani çok fazla illa yazmak isteyen varsa da kendisinden şunu desin. Tıp çok geniş bir alan hocam bence. Yani bayağı yani bir sürü bölüm var. Bayağı geniş bir şey. Bir de gerçekten bir oturağı var yani hocam. Bir oturaklılığı var.
Tabii yani mezun olduktan sonra hemen işini bulabiliyorsun.
Bir saygınlığı var açıkçası. O gerçek yani.
Tabii, tabii.
Yani bir de geniş falan kendine göre bir şey bulurum illaki diyerek yazılabilir ama ben demek isterim ki yani insanlar mesela futbolcu olmak istiyor, yok sakatlanırsan ne olacak ki? Hocam öyle bir şey yok yani. Disiplinini olan bir insan, yani disiplini kazanan bir insan her türlü yani ne yaparsa yapsın yapar yani.
Her yerde. Evet. Her meslekte yapılır.
Yani ben şöyle söyleyeyim size tıp okumak isteyen arkadaşlara. Şimdi sen tıp okuyorsun, uzmanlık için okuyorsun yani değil mi? Yani sonuçta pratisyen olmak için okumuyorsun.
Tabii.
Bak net sana söylüyorum, o hani o uzmanlığı kazanmak için harcayan emeği sen bir mesela bilgisayar mühendisliğinde harcarsan o emeğin karşı aynısını sen git bir bilgisayar mühendisliğinde harca, daha şu andan para kazanmaya başlarsın. Hani güzel bir gelir elde edersin. Senin tek derdin paraysa. Yani tek derdin paraysa sana bunu net sana söyleyeyim.
Tabii.
Ama sen doktor olmak istiyorsan çünkü bu doktorluğun manevi şeyi çok güzel hocam. Yani o manevi mutluluğu. Yani o insanları sağlık bakımından yardım etmek.
Harika.
Onun hani aslında o oturaklılık bence oradan geliyor yani. O başka bir şey yani.
Kesinlikle.
İnşallah öyle tıp okumak isteyen insanlar da inşallah doktor olsun yani.
İnşallah. Yani anladığım kadarıyla sen de bu olayın manevi kısmı ağır bastığı için tıp fakültesi tercihi yaptın, değil mi?
Yani.
<chuckles> Çok güzel.
<laughs>
Peki Ataberk, hani ileride hangi konuda, tıp alanında hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsun? Biraz böyle bir şeyler belirledin mi kafanda?
Hocam düşünüyorum işte hani en başta psikiyatristlik hoşuma gidiyordu. Ama sonra biraz bakınca böyle o da aslında böyle pek bir yani sanki ben bir insanı tedavi ettiğimi hissetmedim yani. Yani ben o şey tedavi o hissiyatı vermedi bana. Bir pek bir sonuç alınan bir şeymiş gibi görmedim yani. Ben şu an ben yani çok kendi ikinci sınıftan konuşuyorum yani. Tabii ileride bunu gördükçe değişir iş belki.
Evet. Tabii ki.
Değişiyor ama ben mesela cerrahlığı çok beğendim. Çünkü o gerçekten tam yaptığının karşılığını alıyorsun. Yani o ameliyata giriyorsun ve o iş bitiyor ve insan bir şekilde başka bir şey yani karşındaki insanı bir şekilde etkiliyorsun. Ben şu an cerrahlık bakımından düşünüyorum ama cerrahlığın farklı zorlukları falan filan var. Bakalım hocam belli değil yani şu an tam olarak.
Tabii. Evet, hayırlısı olsun. Peki Ataberk, Uşak'ta mesela tıp okurken aynı zamanda hani TUS'a hazırlanmak da gerekir. Şimdi ilerleyen yıllarda bunu yaşayacaksın.
TUS dershaneleri falan filan.
Heh, ondan bahsedeceğim. TUS'a hazırlık için böyle güzel şeyler var mı? Kurslar var mı?
Hocam şu an iki tane Uşak'a yeni yeni açılıyor. TUS dershanesi açılıyor iki tane. Açıldığı zaman TUSMER bir tanesi, bir tanesi TUSATA yani ikisi de köklü zaten.
Hı hı.
Açıldığı zaman güzel olur herhalde hocam. Öyle düşünüyorum.
Çok güzel. Yani yeni açılacak, öyle mi?
Açılıyor açılıyor.
Yine açılıyor hocam.
Yeni açıldı.
Bu 2 sene için açılır herhalde.
Hı hı. Çok güzel, harika. Peki Ataberk, şöyle bir eğitim hayatına baktığında lise olabilir ya da üniversitenin ilk yılları olabilir, ilk yılı olabilir. Pişmanlıkların var mı eğitimle alakalı?
Eğitimle alakalı. Hocam işte başta anlattığım gibi aslında onun biraz cevabını verdim. Biraz daha ne olmak istediğime keşke fark yani biraz kendime dönüp ben neyde yetenekliyim, ne yapmak istiyorum falan filan tarzı. Bunu hani utanmadan düşünmek lazım aslında yani.
Yani aslında meslek tanıtımında çok şey olmadın herhalde. Hani meslekleri tanıma konusunda değil mi?
Evet yani mesela evet bir yarışma hani herkes bir yarışma içinde, soru çözme yarışı içinde. Ama hani bir kim ne olmak istiyor ya kimse bakmıyor daha fazla hani kimin ne yeteneği var. Bu arka planda biraz.
Evet, evet. Yani insan böyle hani 9. 10. sınıftaki eksiklerini tamamlayayım derken 10 yıla bıraktığında bazı şeyleri gerçekten dediğin çok doğru.
Aynen.
Ben ne olmalıyım kısmını çok ciddi anlamda atlıyor.
Evet.
Halbuki aslında bundan sonraki hayatın mutluluğu bunda. Öyle değil mi?
Aynen öyle hocam yani.
Süper. Peki kesinlikle öyle.
Tüm hayatım o yani.
Peki yurt dışında çalışmayı düşünüyor musun? Hani doktor olduktan sonra yoksa hani ben Türkiye'de mesleğimi icra edeceğim mi diyorsun?
Hocam şu an hayalim açıkçası o yani. İnşallah yalan olmaz, inşallah gerçekleşir. Yani zaten İngilizceyi aşmaya çalışıyorum şu anda. İnşallah hani USMLE sınavına girip Amerika'da doktorluk istiyorum. İnşallah hocam ama o İngilizce barajını aşmaya çalışıyorum şu anda yani.
Evet, yani şu an Uşak Tıp İngilizce eğitim vermiyor, Türkçe eğitim veriyor. Doğru mu Ataberk?
Hocam o konuda şöyle söyleyeyim. Ben onu araştırdım bayağı. İngilizce eğitim vermesi iyi bir şey değil diyorlar daha fazla. Çünkü Türkiye'de tıp okumak daha iyi. Çünkü daha emin bir şekilde adım, hani daha emin öğreniyorsun, daha doğru öğreniyorsun. Yani şu anda o İngilizce tıbbın bir geçmişi fazla yok. Onun eğitiminin iyi olduğunu pek kimse tavsiye etmiyor yani.
Anladım.
Hani bu yola başlayacak insanlara da Türkçe tıp okuyup bir şekilde İngilizcesini geliştirerek yani hani İngilizce kaynaklardan çalışarak Türkçe tıbbı bitirmelerini tavsiye ediyorum ben.
Tabii yani insan istedikten sonra onu da yapabilir bence. Doğru söylüyorsun.
Ya insan aynen öyle.
Olabilir, yapılabilir tabii ki. İlla hani çünkü anladım tabii ki ben de öyle düşünüyorum.
Ama İngilizce tıp okumak diye bir şart yok hocam bence.
Yani hani Türkçe tıp okuyup sonrasında yeteneğin varsa zaten yabancı dile İngilizce kısmını halledebilirsin. O da yapılabilir tabii ki. Tamamıyla ilgi ve alakayla alakalı olduğunu düşünüyorum. Çok güzel.
Evet. Ya gerçekten istemek lazım hocam. Gerçekten istemek lazım.
Evet, çok güzel.
İstersen olur.
Kesinlikle öyle. Pekala. Peki Ataberk, hani bir İzmirli olarak Uşak'ta okumanın zorlukları oldu mu sana? Yani ya da öyle hissediyor musun? Ne hissediyorsun? Onu bir sormak istiyorum. Tavsiye ediyor musun?
Ya yani açıkçası bir zorluk yaşadım hocam yani. İllaki oluyor çünkü bir başka bir ortam, bir de biraz daha küçük bir şehir yani İzmir'e göre. Bir de İzmir'de şimdi arkadaş ortamı falan filan her şey burada yani. Alışık değilsiniz. Yani Biraz küçük diyebilirim yani. İnsanın geldiği şehire de göre değişiyor. Yani benim geldiğim yani İzmir'e göre biraz zorlanmıştım. Ama yani asla şey demem yani bu şehrin bir eksikleri var. Yok bu şehirde de yani tıp okumuna engel olacak hiçbir şey yok. Onu size söyleyeyim yani.
Kesinlikle. Evet.
Kötü bir şehir değil yani öyle. Ama böyle deniz yok. Benim için sıkıntı oydu. Deniz yok.
Evet.
Yani kafeleri mafeleri var öğrenciler için.
Evet.
Yetiyor yani insana.
Yani sosyal hayat anlamında hani
Sosyal hayat anlamında kafeler falan filan var.
evet, yani gidiyorsun zaten o sosyal hayat.
Sineması var. Alışveriş merkezi var.
Evet, evet, çok güzel. Zaten tıp okurken de çok fazla böyle bir şeye hani ihtiyaç duyulmuyor. Türkiye'nin her yerinde tıp eğitimi aslında standart.
Yani açıkçası onu söylemek yani. Hem öyle hem de yani tıp okumak biraz bence zor. Yani ders çalışıyorsun zaten. Derse gidiyorsun, geliyorsun. İşine bakıyorsun yani.
Evet,
İşine bakacaksan sıkıntı olmuyor ama hani öyle geldiğin şehre göre değişir yani.
evet.
Bazı insanlara zor gelir, bazı insanlara kolay gelir. Uşak alışması.
Tabii, tabii. Doğru söylüyorsun. Ama sen mutlusun artık gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Ya işte en başta ben de zorlandım. O şehrin küçüklüğü yani yapılabilecek hani bir de şu şekilde bakmamak lazım yani. En güzel aktivite İzmir'e gitmek mesela tekrardan. Öyle olmaması lazım. Yani oranın da hani İzmir'i unutup biraz da oranın güzelliklerine yoğunlaşmak lazım. Yani oradaki yeni arkadaşların zaten senin artık yani hayatında o yeni arkadaşların oluyor zaten ama eski arkadaşların bir şekilde biraz daha geri plana geliyor.
Evet. Tabii.
Oradaki arkadaşlarınla kafeye gitmek, yani beraber kütüphaneye gitmek falan <laughs> bunlar aktivite oluyor.
Tabii. Tabii.
Sinema var, alışveriş merkezi böyle.
Çok güzel, çok güzel. Ataberk, çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Ben ümit ederim hani gerçekten yaşayan bir insanın, o şehirde yaşayan bir insanın, o üniversitede bulunan bir insanın bir şeyleri söylemesi tercih aşamasında gerçekten çok önemli oluyor.
Ben teşekkür ederim.
O yüzden çok teşekkür ediyorum sana bu içten fikirlerin için ve başarılar diliyorum.
Yok.
Ümit ediyorum ki bütün emellerine ulaşırsın. Zaten çalışkan bir çocuksun. Bunları yapacağına eminim. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok sağ ol. Hoşça kal.